Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalına hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bugün sizlere çok yararlı bir bilgiden bahsetmeye çalışacağım. Nedir bu yararlı bilgi? Biliyorsunuz ki çoğumuz sıfır akvaryum alamıyor. Sıfır akvaryum yerine ikinci el akvaryum tercih ediyoruz. İkinci el akvaryumlarda da şöyle sorunlar var arkadaşlar. Camlarda genelde kireç lekesi oluyor ya da önceki aldığınız sahibinden aldığınız akvaryum da kirli olabiliyor. Yani sıfırdan kurulum yapmak gerekiyor ama nasıl temizlemelisiniz? Camlardaki leke sorunları nasıl çıkar? Kireç sorunları nasıl çıkar? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Arkadaşlar bunun için yapmanız gereken önce deterjan yerine, deterjandan önce bir adet bulaşık süngeri alacaksınız. Daha sonra 5 litrelik bir suya bir su bardağı kadar elma sirkesi, bir yemek kaşığı kadar da kaya tuzu atacaksınız ve iyice karıştıracaksınız. İkisi eridiği zaman, suyla beraber karıştığı zaman arkadaşlar bulaşık süngerinin sarı tarafıyla camlarınızın her yerini, akvaryumunuzun her yerini temizleyeceksiniz. Daha sonra bu kalan suyu da akvaryumun her yerine dağıtacaksınız. Yani 5 litre su hazırladınız diyelim. Kaya tuzlu ve sirkeli suylu. Baktığınız şişede yarısı kadar kaldı, sildiniz. Bu suyu da komple akvaryumun her tarafına döküp temiz suyla duruluyorsunuz arkadaşlar. Eğer bu şekilde yaparsanız %90 üzeri camdaki kireç sorunları çıkıyor. Bir önceki sahibinde olan bakteri, yani kötü bakteri, zararlı bakteri ya da akvaryumda oluşan kirli koku, bunların önüne geçmiş oluyorsunuz ve tertemiz şekilde akvaryumunuzu kullanabiliyorsunuz. Ben yıllardır bu şekilde yapıyorum. Hiçbir şekilde deterjan kullanmadım. Deterjandan önce mutlaka doğal olan şeylerle ilk önce temizlemeye çalışın. Eğer çıkmıyorsa ne yapabilirsiniz peki? Cam sille silebilirsiniz ama çok iyi durulamanız lazım. Çünkü deterjanlar kolay kolay çıkan maddeler değil. Özellikle akvaryumda söylemek gerekirse benim dediğim yöntemle yaparsanız, yani 5 litrelik suya bir su bardağı elma sirkesi veya üzüm sirkesi fark etmez. Bir yemek kaşığı da kaya tuzu atıp iyice karıştırırsanız akvaryumun her yerini süngerin sarı tarafıyla silerek çok rahat şekilde camdaki kireçleri, önceki sahibinde oluşan kokuyu, akvaryum üzerindeki lekeleri çok rahat temizlersiniz arkadaşlar. Ben şu an akvaryumu boşalttım. Bir arkadaş gelip bakacak. Eğer fiyatta anlaşırsak bu akvaryumumuz gitmiş oluyor. Bunun yerine küçük ithal bir tankla devam edeceğim. Ve onda size söylemiş olduğum yöntemi yine yapacağım. Yine camlarımız tertemiz çıkacak. Akvaryumumuz tertemiz kuruluma çıkmış olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.